Emrullah! Emrullah! Emrullah dur! Emrullah!
Baba! Baba! Anne! Anne! Hadi kalk. Hadi.
Otur Emrullah. Otur bir nefes al.
Çok matrak ya, ben sana söyledim olmayacağım.
Ay bilmiyor muyum şekerim? Aa, çok alemsin valla. Ay bu gece de kalmayacaklar ki.
Buyur abla, çayın geldi.
Canım nasılsın bugün?
İyiyim. Ya sen?
Ay dün gidiyordum valla. Helvanı yiyecektik az kalsın. Yeminle.
Odanı açmışsın sağ olasın.
Ne demek? Bak ne zaman istersen o da senin. Hadi ben artık kaçayım. Provam var. Ay bir müşterim kaç gecedir bir şarkı istiyor, ona çalışacağım. Anahtar lazım olursa resepsiyondan iste, tamam mı? Hadi canım görüşürüz.
Sorsan o da Sevda diyecek. Rezilliği mazereti olmuş Sevda. Sevda ayağa düşmüş. Onun da anası babası yollarda mıdır acaba? Yapacak hiçbir şey yok. Hadi evinize dönün. Evine dön ana. Buraya kadarmış. Evine dön. Git evinde tut yasını. Acını çek bitsin. Nasıl olsa bitecek. Bugün değilse yarın gelecek haber.
Bir haber var mı?
Kardeşin nerede?
Sunay'ı bulmadan dönmem dedi. Keşke siz de kalsaydınız. Daha çabuk bulurdunuz.
Sağ ol.
Karadır bu bahtım kara, sitemkar etmiyor yarım. Sen düşürdün beni dara, eyvah, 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 hey. Kendim ettim, kendim
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı.
buldum.
Öylesine baktım sadece.
Kendim ettim, kendim buldum.
Servis istersen söylen yeter.
Yok sağ ol.
Önemli değil.
Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah, hey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum.
2 gün baba. 2 gün daha köpek gibi ararım Sunay'ı. Bulduk bulduk. Bulamadık herkes kendi yoluna.
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.